Mickey ve tayfası hep iyi zaman geçirir. İşte Mickey Mouse çılgın maceralardan en eğlenceli dört an. Sizin favoriniz hangisi? dört numarada Chip ve Dale'in dönüştürülmüş süper arabaları var.
Mickey, bizim sana söylemek istediğimiz harika bir şey var. Biz...
Tamam, daha sonra çocuklar. Ben şu an herkesin işin eğlence kısmıyla ilgilenmesini istiyorum. Bu harika!
Yaşasın!
Woohoo! Oh, harika!
Ha?
Ha?
Oh, olamaz. Bu da ne böyle? Aslan ağzım düz gidemiyor, yaylanıp duruyor.
Ama bu gerçekten çok saçma bir şey.
Oh, Mickey. Bence muhteşem motor laboratuvarın bir karışık motor laboratuvarı.
üç numarada Pete huysuz bir atın üzerinde mahsur kalıyor.
Çok eğlenceli ama... Oh, oh.
Hadi Daisy. Oh, oh. Bak biz bir konuda uzmanız. Mutlu yardımcılar olma konusunda.
Ve Pete'e yardım etmeliyiz.
Zaten ben at binmeyi bilmiyorum ki.
Oo, git. Aa, Penelope. Gitmeni nasıl sağlarız?
Oh, oh, o filmde kovboy kızı Ashley atını ayağıyla hafifçe dürtüp öpücük sesi çıkarıyordu.
De Penelope.
Evet, işte böyle.
İşte böyle Penelope. Latımı yakala.
Blossom lütfen. Hayır.
Penelope'yi nasıl döndüreceğiz?
O filmde kovboy kızı Ashley ayağıyla bir tarafına vurup dizginleri diğer tarafa çekiyordu. Hey Minnie, binicilik işini kıvırmaya başladık, değil mi? Şu tarafa, çitler!
Mutlu yardımcılar. Hayır.
iki numarada aksilikler Mickey'nin peşini bırakmıyor.
Ha? Oh hayır, bir saat önce kalkmam gerekiyordu. Tıraş kremiymiş bu. Sistem sıkıştırıcı dükkanına.
Ne? Benzin mi bitmiş? Aa, bunun için zamanım yok ki. Of, acele etmeliyim.
Ve bir numarada Mickey'nin canavar kamyonu var.
Ay, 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 bu, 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 bu da ne? Mickey, o sen, sen misin?
Canavar gibi bir sorun yaşadım demiştim, hatırlıyor musun? <laughs> İşte bu. Hadi. Tırman.
Mickey, böyle bir şey nasıl oldu?
Küçük bir güçlendirici karışıklığı, hepsi bu. Sıkı tutun.
Bu bir süper araba Mickey. Sizce en heyecanlı an hangisiydi? dört numara Chip ve Dale'in süper arabaları mı? üç numara Pete ve Huysuz At mı? iki numara Mickey'nin yaşadığı aksilikler mi? Yoksa bir numara Mickey'nin canavar arabası mı? Disney Junior'da Mickey Mouse Çılgın Maceralar'da onlara katılın.